Lamia. Canım. Durumu nasıl?
Çok şükür atlattı.
Nerede? Görmek istiyorum hemen.
Odaya alıyorlar, şimdi haber verecekler bize.
Duyunca inanamadım. Hepimize büyük geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ay, olacak şey değil. Neyse, Lamia'lara bakayım, konuşuruz yine. Lamia'cığım, canım. Çok üzüldüm.
Sağ ol.
Kenan geçmiş olsun.
Sağ ol.
Şok oldum vallahi, nasıl geldiğimizi bilmiyorum. Suzan Hanım hayati tehlikesi yokmuş dedi.
Zamanında yetiştirmişler.
Hay Allah, nasıl yaptı bu işi? Ay, kaç kişi birden görmemiş. Sen de yokmuşsun evde.
Gel canım. Otur bir yere.
Odaya aldık, yanına gidebilirsiniz.
Teşekkürler. Melek. Kızım.
Aşkım.
Kızım. Bir tanem benim. Korkuttun bizi aşkım.
Güzelim. İyi maşallah.
Allah onu bize bağışladı.
Aşkım. Uf oldun değil mi?
Canım.
Kuzum. Kuzum.
Rahat görünüyor.
Ona bir şey olsaydı ne yapardım, nasıl yaşardım ben?
Hırpalama kendini bir tanem, iyileşiyor bak. Bir tehlike yok diyor doktor.
Kuzum.
Ben kalabalık etmeyeyim, dışarıdayım.
Aa, aşkım, tamam. Tamam lütfen yapma.
Onu böyle görmeye dayanamıyorum.
İyileşecek. Buradan tıpış tıpış yürüyerek çıkacak. Yine evimizde bizim yanımızda olacak.
Uf mu oldu kızım? Bir tane.
Kenan iyi görünmüyorsun. Çık biraz hava al. Kendine gel istersen.
İyiyim ben. Bir an bile ayrılmayacağım kızımın yanından.
Gazeteciler duymaz inşallah.
Konuşurum hastane yönetimiyle. Haber sızmasını önlerim.
Ne olur Cemil. Yoksa rahat vermezler burada bize. On gün kalacakmışız. Şimdi Kenan Bey de burada olacak diye doluşurlar.
Hı hı.
Girip çıkmamız bile sorun olur.
Merak etme canım. Hallederim ben.
Kızım. Canım kızım. Uf mu oldu? Hı? Uf mu oldu? Dokunma. Tatlım.